Düşünsene bak atıyorum. Bir de bu da listede, anladın mı?
Yani.
Murat Bey, biliyorum iş saatleri içerisindeyiz ama kardeşinize bir teşekkür etmem lazım. İzin var mı?
Mevzu ne?
İpek tabii. Doruk, vallahi büyüksün ya. İlişki profesörü müsün, aşk doktoru musun, nesin bilmiyorum ama bundan sonra senin sözünden çıkmayacağım dışarı.
İşe yaradı mı abicim?
Yaramaz mı ya? İlk defa ben aramadan İpek beni aradı. Ben de yaptım hemen numarayı. Çat bir de üstüne telefonu kapattım yüzüne paket.
Vay, mevzular derin diyorsunuz yani. Nasıl olsa akşam beraberiz, konuşuruz ayrıntıları artık.
Ee, abicim, hani hazır Kerem de buradayken şu akşamı konuşalım diyorum. Malum kutsal çarşamba.
Ha, tamam, evet evet. Büyük gün bugün. Gün bugündür.
Ee, nasıl bir şey yapalım? Yani ne keser seni?
Yani beni daha çok böyle piliçler ilgimi çeker. Yani böyle çıtır çıtır. Bir de ithal olduğu zaman daha iyi oluyor. Daha, daha organik oluyor ya. Daha hoş yani.
Ne? Utanmaza bak ya. Piliç nedir? Senin burada gül gibi sevgilin duruyor. Gözün dolsun senin gözün. Organik derken böyle estetiksiz mi yani? Silikonsuz mu, doğal mı?
Oğlum gülmesini, herkesin duymasını mı istiyorsun?
Ya abicim ben de mesela kalça seviyorum. Da duysalar ne olacak bunu?
Doğru söylüyor, evet.
Yani ben de göğüs seviyorum. Böyle biraz büyükçe falan iyi oluyor yani. Oh.
<laughs> Sen sana en güzel göğüs ayarlayacağım ben sana, hiç merak etme. Ben de o iş. Sana oğlum.